Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya Fırat çok heyecanlı değil mi? Kaçıyoruz resmen.
Ya ne heyecanlı ne heyecanlı. Sultan sen beni öldürmeyeceksin ama öldüreceksin. Ya abilerin, ya annen ya da baban.
Ya merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Ya ben merak ediyorum ama. Ben gerçekten bu kafanın akıbetini merak ediyorum artık. Sonuçta kafası uçacak olan benim. Sen değilsin. Ben yuva sahibi olmak isteyen bir adamım. Of! Sultan bu benim telefona konumu gir de gidelim ufak ufak.
<laughs> Bak buradaydı.